Evet, biz dışarı çıktık.
Ne oldu bana?
Bir video çekiyorum, onu daha sonra paylaşacağım. Dut yemeye geldik. Ama tam olgunlaşmamış anne, Demir'e de verelim.
Ortaya gel. Hani olmamış. Hadi çocuğum. Al bebeğim. Aç.
Evet, şimdi biz hep birlikte plaja geldik. Babamıza doğru gidiyoruz. Sürpriz yapacağız şimdi babamıza. Gel. Gel bebeğim.
İzin veriyorum.
Ay.
İzin veriyorum, sevsinler. Gel.
Gel.
Alfa. Otur.
Alfa. Bak benim oğlum bu.
Otur. Bekle.
Tanışalım mı? Ay, tanışalım hadi annem. Kızım benim. Bak bu benim oğlum, hadi tanış.
Ah, şimdi evet.
Demir nerede? Alfa'ya merhaba de. Demir, Alfa'ya merhaba de. Alfa.
Bakalım köpüşe çok güzel bak bu.
Alfa.
Bak ne güzel.
Korktu korktu. Yok, korkmaz o ya. Hadi git Alfa'ya.
Alfa hadi. Hop. Alfa. Ne? Ne diyorsun? Bir şeyler söylüyor.
Hadi yürü anneciğim. Aferin sana. Bebeğim gel annem. Gel aşkım. Ben yaklaşık galiba 3-4 gündür falan video çekemiyorum. Çekmiyorum yani. Birazcık dinlenmek istedim. Sadece konseptli videolar çekeceğim. Şimdi mutfak videosu çekecektim mesela bugün. Onun bir kısmını çektim, hallettim. Şimdi dedim vloguma devam edeyim. Hazır kamerayı açmışken. Bir tane masaj eğitmeni varmış. Annemin de bel fıtığı var biliyorsunuz. Güzel bir masaj yaptıracağız. Böyle Dilan'ın oraya gelecek. Güzellik merkezine gidiyoruz biliyorsunuz. Sürekli buradayız zaten. Annem dün cilt bakımı yaptırmıştı. Bugün de o gelecekmiş. O yüzden tekrardan geldik. Bel ağrıları inanılmaz şekilde arttı. Geçmiyor hiçbir şekilde.
Kapıyı açmıyorlar mı sana?
Demir açmıyorlar mı annem kapıyı? Açar mısınız de.
Bebeğim, bugün de çok yakışıklı oldu Demir.
Kapıyı açmıyorsunuz, biz geldik.
Merhabalar. Ay selam.
Hoş geldiniz.
Nereye geldik biz?
Gülüşe bak gülüşe. Gel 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 gel. O biliyor yerini yurdunu.
Evet, çok güzel kızlar bizi karşıladı. Merhaba kızlar.
Merhabalar. Kurban olsunlar.
Evet.
Kurban olsunlar.
Ne güzellik, bu ne güzellik Dilan Hanım.
Aa, teşekkür ederim canım benim.
<laughs> Ay saçları da çok güzel olmuş.
Senin güzelliğin.
Dilan saçlarını yaptırmış. Acayip güzel duruyor.
Evet.
Evet, annem gitti. İşlerimizi hallettik. Dün videonun devamı gelmedi <laughs> maalesef ki. İki video çekiyorum çünkü. Dedim kaldığım yerden vlogumu devam ettireyim. Demir saat 7'de uyandı. Kahvaltısını yaptı. Bekoş'la oynayacaklar şimdi. Anneciğim, bu arada siz vloglarda çok fazla görmüyorsunuz ama ya da ben <laughs> konuşmuyorum. Ben Demir'le genellikle Rusça konuşuyorum. Rusça öğrenmesi için elimden geleni yapıyorum. Bilmeyenler varmış. En sonki videodan o kadar çok yorum geldi ki Ceylan sen de mi biliyorsun? İşte biz bilmiyorduk senin Rusça bildiğini şöyle böyle. O kadar çok yorum gelmiş ki. Yaklaşık 10 sene otellerde çalıştım. Orada %99 Rus'tu gittiğim otel. Yani İngilizcemden iyi Rusçam var diyebilirim. Rusça konuşmayı da çok severim. Demir'le de sürekli Rusça konuşuyorum. Rusça çizgi filmleri açıyorum. Malışi Şarkı belki bilirsiniz. Özellikle Azerbaycan'dan beni izleyenler. Mesela onu dinletirim sürekli ben. Rusça'ya aşina olsun diye. Demir dilleniyor, fark etmişsinizdir. Böyle konuşuyor. <laughs> Şşt, bırak kızı. Bırak kızı. Berrak suyu uyandırmaya çalışıyor. Bırakır mısın? Özledi Berrak suyu. Sabahtan beri ona bakıp bakıp <laughs> konuşuyor. Kalk der gibi. Şşt. Hani böyle evin içinde sürekli biz şeyiz. Rusça konuşuyoruz ona. Yani ben konuşuyorum. İngilizceyi zaten okulda öğrenecek. Rusça en azından öğrensin. Burada Rus kız arkadaşlarım falan var. Onların çocuklarıyla falan görüştüreceğim Demir'e.
Değil mi aşkım? Gittiğim bir güzellik merkezi var. Da bu ya bizim evin yan tarafında bir arkadaşım var. Onun bütün misafirleri, müşterileri Rus oluyor. O yüzden oraya da götürüyorum. Rus çocukları oluyor, geliyor. Hani konuşsun istiyorum yani, öğrensin istiyorum. Çünkü Demir kolay konuşacak yani. Çok çabuk konuşacak diye düşünüyorum. Çünkü yavaş yavaş dillenmeye başladık, fark etmişsinizdir. Maşallah her şeyimiz önden gidiyor. Gayet sağlıklı, her şey yolunda. Sadece şu ara...
7 yaş üzeri için uygundur.
<laughs> Anneciğim bırak kumandayı.
Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Televizyonu neden açtın? Geldim, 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 geldim. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Geldim, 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 geldim. Ay geldim, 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 geldim. Koş, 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 koş. Geldim. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Geldim. Demir. Geldim, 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 geldim. Geldim, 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 geldim. Geldim, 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 geldim. Annem. Demir. Geldim, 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 geldim. Demir. <laughs> Kameraya geldi tak dedi. Gel, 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 gel.
Allah! Bunun yakışıklılığına bir bakın. Allah. Heh.
Daire mayre sattı.
Bu ne yakışıklılık. Bu ne yakışıklılık. Evet, biz şimdi hazırlandık. Hep birlikte Demir'e bayramlık almaya gidiyoruz. Normalde kot pantolon falan almıştık ama ben böyle ilk bayramı ya, unutulmaz bir kıyafet almak istiyorum bana. Unutmasın diye. İlk bayramın olacak yarın. Bugün günlerden Arife. Videoyu yarın yetiştirmeye çalışacağım. Çok heyecanlıyım ya. Oğlumun ilk bayramı. Geçen sene karnımdaydı, hatırlarsınız. <clears throat> Evet, şimdi evden çıkıyoruz. Ben de hazırlandım. Bugün elbise giyindim. Hava çok güzel. Mis gibi böyle kuş sesleri falan geliyor. Bilmiyorum duyuyor musunuz ama.
Bence azıcık yürüyelim.
Gel Demir.
Gel.
Gel. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Aferin sarı papatyam benim ya. Yakışıklılığa bak ya.
Bak bana bak. Pişt, bebek. Bebek.
Demir. Evet geldik. Hadi bakalım giriyoruz alışveriş merkezine doğru. Ver peçeteyi anneciğim. Ay Demir o neymiş?
Bırak bir bana.
Bakın biz Meksika restoranına geldik böyle. Demir'e şapka takıyoruz. Sinirlendi. Bana bak bana.
Tamam bırak bana.
İstemedi. Tipine bir bak ya. Tipine bir bak ya. Hareketlere bak. İnatlaşma kız oğlumla. Demir bana bak bana bana. Demir al. Al Demir. Demir.
Havucunu düşürdü o.
Al. Burada da havuç var.
Biraz daha konuştum, biraz daha konuştum.
Ay biz nereye geldik Demir?
Halası kurban olmuş ona halası. Anam çocuğuma benim.
Deniz
Yok.
Görüşmek üzere.
yer yer.
Yok ha.
Bir madıman tadına baktırır mısın?
Neyi?
Kızlarıma gelin yok, hadi görüşürüz.
Madıman tadına çok merak ediyorum.
Çok sıcak. Çok sıcak yani.
Yo, sıcaksa tattırma o zaman.
Benim torunlara bunun suyunu içiriyorum.
Çok vitaminli bir şey madımak.
Al. Demir al, demir al, demir al.
Annemler de yaparlar da hiç yemedi daha önce.
Demir. Demir. Al.
Denk gelmedi.
Aç, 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 aç.
Annemlerde de var kavanoz kavanoz.
Niye ters bakıyor bana?
He?
Çok ters bakıyor.
Yo, Demir bak. Bak.
Fenerbahçe sen çok yaşa. Canım feda olsun sana.
Antalya Spor değil mi?
Hadi soru. Lacivert. Sarı. Lacivert. Göbeğe oturdu, rahatladı şu anda. Şu anda tam yerinde.
Demir.
Bir tane ye bakalım da.
O ne ya? Onur mı?
Ne kadar?
Ha.
Aç. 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 Bu ne kadar inatçı ya.
Evet.
Aç.
Yeni yemek yedi de ondan.
Gel oğlum. 3 tane kız torun var değil mi sende?
Yani.
Ya birini biz aldık. Verdi babası vallahi.
Babasının ne kadar emeği varmış da kızı veriyormuş öyle.
Baba. <laughs> Doğru söylüyor.
Selam söyleyeyim babasına.
Daha çocuk 6 aylık, hayırdır? <laughs>
Kız yok oğlum, yok yok.
Vermiyorlar mı annem? Kıyamam.
Yozgat'a gideceksin sen. He.
O da küçük bir Yozgatlı sayılır.
Gelecek mi?
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Antalya yerleştirecek mi?
Nani? Nani? Nani, nani, nani. Nerede? Nerede? Geldi. Evet arkadaşlar, biz plaja gittik. Plajdan eve geldik. Ve gözümde falan bir kızarıklık oldu. Şu aralar kendimi çok iyi hissetmiyorum. Psikolojik olarak da kötüyüm. Zaten fark ediyorsunuzdur. Çok fazla vlog bir şey çekmedim açıkçası. 5-6 gündür kamerayı da elime almadım. Böyle ara ara çekimler yaptım. Dönem dönem yakınını kaybeden insanlar beni çok iyi anlayacaklardır. Özellikle evlat acısı kaybı gerçekten hani anlatabileceğim bir şey değil, anlatabileceğim bir duygu değil. Dönem dönem ağır bir şekilde duygu geçişleri oluyor. Bir anda öyle bir özlüyorum ki elim ayağım boşalıyor. Böyle hani kendimden geçiyorum. Kendimi o kadar kötü hissediyorum ki işin içinden çıkamıyorum. Çok kötü oluyorum. Demire yetememe korkusunu sürekli yaşıyorum bu aralar.
Olabilir. Tabii ki bunlar olacaktı. Çünkü ilk o yaşadığımız anlarda biz daha anlayamadık, sindiremedik ve hala inanamıyoruz bazı şeylere. Şu anda da hani ne yaşıyoruz biz diye sorguladığım bir dönemdeyim açıkçası. Biliyorsunuz destek almayı bırakmıştım. Tekrardan randevu alacağım bayramdan sonra. Bir şekilde annemi çağıracağım, olmadı. Her şey zamanım olur, ona da olur yani. Ben bence kendim birazcık korkuyorum galiba, gitme olabilir. O yüzden en kısa zamanda destek almaya tekrardan devam edeceğim. Yani hiçbir şey yapasım gelmiyor. Kendimi kötü hissediyorum. Bu aralar göğsümde bir ağrı olmaya başladı. Sol göğsümde. Doktora gitmem gerekiyor. Fıtık başlangıcı çıktı bu arada sırtımda da. O yüzden eğilip doğrulurken bir zorluk çekiyorum. Bu aralar böyle bir sıkıntım da var. Birazcık da o yüzden vlog çekmek istemedim. Hani kamerayı bıraktım. Eski videolar izliyorsunuz siz aslında. Bunlar ara ara part part çektiğim şeyler. İyi değilim. Yani çok zorlandığım bir dönemdeyim diyebilirim. Yani depresyon belki de <laughs> bu yaşadığım şey. Zaman zaman böyle bir ağlama krizlerine giriyorum. Sonra toparlıyorum. Evde bir bebek olunca hiçbir duygunuzu tamamen istediğiniz gibi yaşayamıyorsunuz. Yani bir şekilde doğrulup ayağa kalkmanız gerekiyor. Bazen şöyle oturup düşünüyorum. Sanki ata anlamış hani. Kardeşi gelmeden yani gitmek istememiş bu duygu. Bu aralar özellikle çok çok hissediyorum. Çünkü hep şey diyorum, hani benim şu an acımı yaşamam gerekiyor. Bir oturayım, bir ağlayayım, dur bir düşüneyim. Hani yapamıyorum bunu. Bebekle ilgilenmek gerçekten çok zor ki Demir çok hareketli bir çocuk. Burada gördüğünüzün kat kat daha fazlası. Sürekli ilgi isteyen bir bebek. O yüzden bütün zamanımı, ya belki bunların hepsi işte bu Allah'tan gelen bir şey. Hepsi Allah'tan gelen bir şey. Belki diyorum o yüzden <laughs> Demir bu kadar hareketli bir çocuk. O yüzden sürekli bütün meşguliyetim onunla. Bana iyi gelsin diye bu süreçte belki de öyledir, bilmiyorum, <laughs> öyle hissediyorum. Bazen oturup bunu da düşünüyorum, yani düşünmüyor değilim. İşte çok hızlı gelişti her şey. Yani oturup nefes alabilecek, kafamı yastığa böyle ağlayıp bir şey yapman lazım. İçindekini bir atman lazım. Bende de şöyle bir şey var. Aman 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 Demir'e bir şey. Aman aman Demir eksik kalmasın, böyle bir şey var. Ama acınızı da yaşamanız gerekiyor. Yani ağlamaksa ağlamak, gülmekse gülmek, neyse ne işte. Yani acınızı ne şekilde atabiliyorsanız. Ben ağlayarak atabiliyorum acımı. Ya bu atılacak bir şey değil ama en azından hani kendimi iyileştirme sürecim bu şekilde <laughs> oluyor. Ve bazen evin içinde ağlayan tarafım, ne oldu, hiçbir şey yok ama Kocaman alışveriş merkezinin içinde oturup ağlayabiliyorum. Bir anda gözümden böyle yaşlar süzülebiliyor. Tabii bunlar normal şeyler değil. <laughs> Yani o kadar kalabalığın içinde kalktı ve gözümden yaşlar gelmesi. İşte bir videoda denk geliyor, bir fotoğraftan bir şeyler denk geliyor. Üzülüyorum. Elimde değil. Yarın bayramın birinci günü. O yüzden Atay'ı ziyaret edeceğiz. İşte çok bununla alakalı bir şey paylaşmak istemiyorum. Çünkü bununla beni vurmalarını istemiyorum. Burada paylaşmıyorum açıkçası. İnsanların hani yok işte çok saçma sapan yorumlar da geliyor çünkü binlerce insan bu arada mesajlar atıyor, yazışıyor, konuşuyoruz. Kendimi kötü hissettiğimi bazen belli ediyorum ve çok güzel destek mesajları alıyorum. Benim gibi aynı durumda olan, tabii ki duygular farklı olabilir ama bir yerde aynı noktada birleşebildiğimiz insanlar var. Onlarla konuşmak bana iyi geliyor bir noktaya kadar. Bazen daha da depresyon haline sokabiliyor. Hani daha kötü olabiliyorum. Sürekli böyle kendimi hani kalk ayağa Ceylan, kalk ayağa, sürekli kendimi böyle buluyorum kaç aydır. Ve diyorum ki hani oturup ağlamak istiyorum. Şu an oturup ağlamak istiyorum. Şu an içimdekini atmak istiyorum. Kusmak istiyorum. Acım neyse hani bağıra bağıra hüngür hüngür ne yaşıyorsam anlatmak istiyorum diyorum. Kendime böyle oturuyorum. Uzun uzun düşünüyorum. Bu ara çok aşırı böyle bir yoğun duygular yaşıyorum. Belki de hani bilmiyorum, Demir büyüdükçe mi oluyor? Yani bir şeylere inanamıyorsunuz. Şimdi Ata'da görmediklerimi Demir'de görmek. Bu yürümeye başlamasıyla birlikte olan bir şey bu arada. Yani sadece burada yaşadığım o kötü gelen mesajlar falan değil yani. Öyle bir açıklama yapayım dedim. Çünkü çok fazla kişi yazdı. Aman insanların dediğini kale alma Ceylan vesaire gibi. Çünkü Instagram'dan paylaştım, görmüşsünüzdür birçoğunuz. Böyle saçma sapan yorum atan işte neyse bunları konuşmak bile istemiyorum. Yani gerçekten konuşmak bile istemiyorum. Yürüme evresi çok zor oldu benim için. Bunu belki belli ettirmedim ama şimdi yani Ata'da görmediğim her şeyi Demir'de görmek yani bu şey nasıl bir duygu tarif bile edemiyorum. Yani bazen Ata gözümün önüne geliyor. Bunu yaşıyorum. Bu çok kötü bir şey aslında. İkisini böyle kıyaslamak gerçekten çok kötü bir şey. Yani bunu yapmamam gerekiyor belki de, bilmiyorum işte, o yüzden birazcık destek almak istiyorum.
Kötü oluyorum ya, kötü hissediyorum kendimi. <laughs> Bu Demir yürüdüğü için değil. Hani diğerinde bunu göremeyip Demir'de gördüğüm için çok garip yani. Bana çok garip geliyor. O diyorum keşke böyle olsaydı, şöyle olsaydı. O keşkeler zaten hiç bitmiyor. Sürekli bir keşke, keşke halinde oluyorsunuz. Anlatırken bile dayanamıyorum. Ben de böyle bir şey oldu. <laughs> Sürekli böyle oturup ağlıyorum. Bazen gülerken bir anda ağlamaya başlıyorum. Yani şu an hala o depresyon içerisindeyim. Ruhum çok daralmış durumda. Kendimi çok kötü hissediyorum. Korku var. Ya kendimi çok kaybedersem, ya Demir'e iyi gelemezsem korkusu var. Ya acımı yaşayamazsam, daha kötü <laughs> olursam korkusu var. Gerçekten o işin içinden çıkamıyorsunuz. Depresyondayım yani şu an. Onu hissediyorum. Şu an hani hiçbir iyi bir yere gitmiyorum. O yüzden destek almam şart. Bugün biraz daha iyiydim. Biraz hani sürekli dışarı çıkıyorum. Kafamı dağıtmaya çalışıyorum. Evin içinde çok fazla durmuyorum. Omzumdaki ağrı çok kötü oldu. Bayağı bir sağlık problemleri de yaşıyorum açıkçası. Bu yılların verdiği o 5 senedir uykusuzluk gerçekten çok zordu. Ve vücut bir anda tepkimeler göstermeye başladı tabii ki. Bu göğüs ağrısı, sırt ağrısı, fıtık başlangıcı hepsi üst üste geldi. Öyle. Birazcık da <laughs> moralinizi bozmuş olabilirim ama kusura bakmayın, bunu anlatmam gerekiyordu. Çünkü bazen enerjim düşük olduğu anlar olabilir. Anlayışla karşılayacağınızı zaten biliyorum. Beni çok iyi anladığınızı biliyorum. Demir'e bayramlık aldık. Onları göstermedim. Size onları göstereyim. Bu arada biz gidip geliyoruz ama işletmemiz açılacak yakın zamanda. Tarık koşturuyor onunla genellikle. Ben belki de evde biraz daha yalnız kaldığım için de bunu yaşıyor olabilirim. Tarık sürekli git gel yapıyor. Ben evde Demir'le oluyorum. İşte Berrak su geliyor gidiyor. Sürekli dışarıdayız. Rahatlamam gerekiyor. Farkındayım hepsinin. Ama toparlanmaya çalışıyorum. Elimden bir şey gelmiyor. Yani kendim için elimden hiçbir şey gelmiyor şu anda. Destek almam şart. Şimdi bayram da geldi ya şimdi. Atasız ilk bayram olacak. O da zor. O da zor benim için. Ama Demir'in de ilk bayramı. O yüzden hani bir şeyler alalım. Gönlü olsun istedim. İleride fotoğraflarına baktığı zaman mutlu olsun istedim. Atanın ilk bayramı hastanede geçmişti. Hastanede geçirmiştik. Birçok bayramı, birçok yıl dönümünü hastanede geçirmiştik. Ve bayram olunca da bazen işim buruk olduğu zaman oluyor. İyiyim, tamam, iyiyim. Evet.
Demir'e şöyle bir pantolon aldım. Böyle çok tatlı bir pantolon. Bunun üzerine beyaz bir gömlek giyecek. Altına renkli bir ayakkabı giyecek. Böyle bir kombin yaparız diye düşündüm. Başka bir şey almak istemedim. Çünkü zaten kıyafetleri var. Pantolonlar almıştım 2 tane biliyorsunuz. Hazır yaz da geliyor. Tam mevsim geçişinde kıyafet almak istemedim. Ama ilk bayramlığı ya. Hani yeni bir şey olsun istedim. Bilmiyorum. Özel olsun istedim ona. Şöyle bir pijama altı aldım. Pijama altı çok az kalmıştı ve tam bedeni yoktu. Şöyle bir pijama altı. 12-18 aldım bunu. Sonra şöyle bir tişört aldım Demirtaş'a. Atanın da vardı bundan biliyorsunuz. Aynısından Demir'e de aldım. Onun altını da aldım. Şöyle altını da aldım. Yine aynısından Atanın da vardı. Atanınkiler Demir'in kış dönemine gelecek bedendeler. O yüzden onunkiyle onunki farklı. Demir yaz çocuğu, Ata kış çocuğu olduğu için de Atanın gelişimi geriden geldiği için bazı kıyafetler şu an Demir oluyor, bazıları olmuyor. Kışlık olanları, pardon yazlık olanları. O yüzden Demir'in bedenine uygun böyle birkaç parça bir şey aldım. Yaza da giriyoruz ya, gördükçe alıyorum, görüyorsunuz. Öyle ufak tefek bayram alışverişi yaptım Demirtaş'a. Kendime bir şey almadım. Tarık almıştı biliyorsunuz. Yaşadığım bu duygu geçişiyle alakalı çok fazla bir yorum yapmak istemiyorum. Kendimce yorum yapmak istemiyorum. Böyle içimdekileri burada anlatıp hani yanlış bir şey söylerim diye de çok korkuyorum açıkçası. Çünkü etkiliyor ister istemez bazı şeyler beni. O yüzden ara ara böyle kendimi geri çekiyorum, fark etmişsinizdir. Bir destek alacağım. Ardından yavaş yavaş yine toparlayacağım. Bu arada hani gerçekten binlerce insan, binlerce insan oğlum oğlu gibi görüp hani ata bir başkaydı biliyorsunuz, çok başkaydı. En az bizim kadar, en az bunu yani net bir şekilde söyleyebilirim. En az bizim kadar sevenleri oldu atanın. Bu benim için gerçek atayı dünyaya getirdim. İyi ki diyorum getirmişim yavrumu. İyi ki hayatımıza girmiş, iyi ki birçok kalbe dokunmuş, iyi ki bu kanalı açmışım. Bir kere de bana iyi ki dedirttiniz. Instagram'dan mesajlar okuduktan sonra bayağı bir duygulandım. Ağlamaya başladım. Birazcık onun etkisi var herhalde bugün de. Aslında hiç öyle bir şey yoktu. Biraz daha toparlamıştım kendimi. Neyse arkadaşlar, konuşmakta zorluk çekiyorum. Bu videoyu burada kapatalım. Konuşamıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.